Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bambu bakımı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bakın bunlar bayağı sararıktı arkadaşlar. Ispanağın suyunu koyarak, yani ıspanağın suyunu kaynatıp arkadaşlar suyunu koyduğumuzda böyle yine yemyeşil oldu. Arkadaşlar ilk önce bambuların bakımı için asla ve asla değiştirmeyin. Yani onlar yaşadıkları için suyunu değiştirmelerine çok ihtiyaç duymazlar. Sadece ayda bir kere falan değiştirebilirsiniz. Bir de suyu azaldıkça üstüne su koyabilirsiniz. Arkadaşlar bir de şu taş mevzuları, taşları koyabilirsiniz. Bir zararı olmuyor. Biz zaten koyuyoruz. Bir de şöyle bir bakım var arkadaşlar. Bir tane fısfısın içine su koyup her gün uçlarına sıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir de mesela şu çok büyük olduğu için bunları artık keseceğiz arkadaşlar. Size nasıl kesildiğini göstereceğim. Öncelikle bir tane bıçak alıyoruz ve bunu kolonyayla güzelce siliyoruz. Kolonyayla veya dezenfekteyle. Arkadaşlar güzelce sildik şimdi bıçağımızı. Dezenfekteyle veya kolonyayla, ben kolonyayla sildim. Şunu buradan keseceğiz şimdi. Şöyle. Şimdi şöyle bir şey elde ettik arkadaşlar. Bunu şöyle bir kabın içerisine arkadaşlar biraz su doldurup bu burada büyüyecek. Ondan sonra zaten böyle bir şeyin içine koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ya mumlama yapacağız ya da silikon tabancasıyla yapacağız arkadaşlar bu işi. Ben silikon tabancasıyla yapacağım. Asla ve asla ve asla küçüğe yapmayacağız. Sadece büyüğe yapacağız. Yere kapatacağız arkadaşlar. Şimdi bu böyle biraz duracak, kuruyacak. Oldu. Arkadaşlar bir de bambuları güneşte çok bekletmeyin. Yani güneşte bekletin tabii ki ama tam direkt üstüne vurmasın arkadaşlar. Öyle bambuların bakımı böyle arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.